Merhaba. Çok gurur duyucu bir gün benim için. Acıbadem Üniversitesi ve TEDx'e ilk önce teşekkür etmek istiyorum. Ve hepinize hoş geldiniz. Başlamak istiyoruz. Bana sorulan bugün konuşmam için kahve hikayem nasıl başladı? Ondan sonra Türkiye'ye geldikten sonra ben 50 sene falan yurt dışında yaşayan birisiyim. Türkiye bir de aynı yerde duramayan birisiyim, kusura bakmayın. Türkçe'de bazı şeyler yanlış çıkarsa yine kusura bakmayın. Türkçeyi 10 sene evvel öğrenmeye başladık. Bence hiç fena değil. Kahve hikayemi nereden başladı ve Türkiye'ye geldikten sonra çektiğimiz zorluklar. Ben dedim ki 15 dakikada zorluklar biraz zor olacak konuşmamız. Bir 2-3 gün lazım ona. Çünkü Türkiye'de iş yaparsanız ve yaptığınız zaman girerseniz iş sektörüne ne kadar zorluk çekeceğinizi şu anda hepsini anlatamam ama biraz üstüne dokunacağız herhalde. Türkçe bilmiyorum, öyle çıkıyor. İlk önce benim hikayem 1982'de başladı Avustralya, Sydney'de. Okulda çok başarılı birisi değildim. Yani okumayı sevmiyordum, onun için başarılı değildim. Ama okuldan çıktıktan sonra lise onu bitirdim ben. Ondan sonra catering, hospitality yani yemek sektöründe okudum 2 sene. Okuduktan sonra başka yerlerde çalışmaya başladım. İlk işim Hilton'da şef olarak çalışmaya başlamıştım. Yani şef yardımcısı, şef olmadık da 4 sene şeflik zamanından geçmemiz lazım. İlk ikinci ayımda beni tabii Hilton'dan çıkardılar. Problemim, benim bir ufak bir problemlerim var. Şey olarak, emir olarak sevmiyorum. Yani birisi emir verirse yapmadığım bir şey ama güzellikten sorulduğu zaman her şeyi çok daha fazlasını yapan birisiyim. Fransız şefim biraz üstüme yürümeye kalktı birkaç defa. Yanlış bir şey yaptı. Ondan sonra zaten beni oradan gönderdiler. Ona çok daha girmeyeceğim ne yaptığımı ama anlayabilirsiniz herhalde. Ondan sonra babam çok baskı yapıyordu. Bir şey yapman lazım, bir şey yapman lazım. Boş dolaşamazsın, bu kadar okudun sektörü, gel benim yanımda çalış restoranda. Yapmayacağınız bir şey var. Ben bunu videolarda da çok söylüyorum. Aileyle, akrabayla, arkadaşlarla iş yapmak çok çok zor bir şey. Zorluğa birazdan sonra gireceğim zaten Türkiye'de çektiğimiz zorluklardan. <laughs> Neyse, bir arkadaşım kafesini satıyordu. Sydney'in güzel bir yerinde. Ufacık bir param vardı biriktirdiğim. Arkadaşımla bir anlaşmaya girdik. Dedim ki ben burayı alayım, yarısını vereyim, yarısını da öderim sana yavaş yavaş. Ama kahveden hiçbir bilgim yoktu. Ama önüme bir fırsat çıkmıştı. Ve o fırsatı değerlendirmeyi, yani fırsatları değerlendirmeyi seven birisiyim zaten.
Onu değerlendirdim. Dükkanı aldıktan sonra bir iki ay işte kahve yapmasını öğrendik. Kahvenin ne olduğunu öğrenmeye çalıştım. Çekirdeklerle harmanları falan öğrenmeye çalıştım. Neyse, dükkan açıldı. Dükkan çok güzel çalıştı 2-3 sene sonra. 2-3 sene çalıştırdım. Onu sattıktan sonra başka işlere girdim. Restoranlarım oldu, gece kulüplerim oldu. Ama yani 48 sene Sydney'de yaşayıp çok güzel hayatım vardı orada ama bana şey lazım, bir challenge lazım hayatta. İngilizceniz vardır diye umuyor, düşünüyorum ve Türkçesini bilmediğim şeyler İngilizce çıkacak. Kusura bakmayın. Challenge dedim, Türkiye'ye gitmem lazım. Türkiye yani challenge olarak daha challenge'lı bir yer yok. Bir de annem bana şey demişti tam vefat etmeden evvel, git bir memleketini gör. Anne dedim, Türkçem yok, 48 sene gitmemişim, ne yapacağım orada? Akraba tanımıyorum, kimseyi tanımıyorum. Yine de git bir gör dedi. Ben 2013'te geldim Türkiye'ye. Kafamda burada yerleşeceğim, iş yapacağım. Bir ay kaldım, bir ay sonra dedim tam benim için değil, kahve kültürü yoktu. Sadece zincirler vardı. Avustralya'ya geri döndüm ama hem Türkiye'de doğdum, ben Fenerbahçe'de doğmuştum. Erenköy Fenerbahçe etrafında. 1959'da. Yani siz daha o zaman tohum bile değildiniz. Ben hatta dükkanı açtığımda bile yarınızdan fazlası, belki anne baba bile yoktu o zamanlar. Benim yaşım dün 65'e girdim ve çok gurur duyuyorum bu yaştan. Göstermediğimi söyleyebilirsiniz çünkü ben de biliyorum göstermediğimi. Neyse bazen de unuturum ne söylediğimi, ondan sonra tekrar geri geliyorum, kusura bakmayın. Biraz böyle geçecek, bir 5-10 dakikamız var zaten. Türkiye'yi Mobese kameralarından seyretmeye başladım Sydney'de. Benim iki tane oğlum var, biri 39 yaşında, biri 29 yaşında. 29 yaşındaki benimle oturmuyordu ama 39 yaşındaki maalesef çıkmadı evden. Yanımda oturdu. Ben onlardan kaçtım zaten. Bir de Türkiye'ye gelmemin 2-3 tane sebebi var. Biri hem kahve sektörüne bakmak, anneme söz verdiğim için iki tane oğlumdan kaçmak. 6 ay burayı seyretmişim ben. Oğlum da, büyük oğlum dedi, dedi kafayı tam kırmadan, zaten kırık biraz, bir daha git bir bak. 2013'ün sonuna doğru geri geldim. Bir 6 ay sonra geri geldim. O geliş bu geliş 11 sene oldu, hala buradayım. Geldikten sonra bir 6 ay falan Türkiye'yi, İstanbul'u daha çok keşfetmeye planladım ve dolaştım. Bir 6 ay dolaştım, kafelere girdim çıktım, kafeler de yoktu zaten. Yani zincirlere girdim çıktım. Ondan sonra Şaşkın Bakkal'da bir yer gördüm. Kafe. Bana dediler ki işte 3. nesili bunlar başlatıyor, çok iyi kafeler falan. Oraya girdim, orada kahvelerimi içmeye başladım ve sektörü öğrenmek için bunları yaptım. Benim 6 ay dolaşmam daha çok araştırma gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani Türkiye'de neler var, neler yok, neler yapılıyor. <laughs> Ondan sonra danışmanlık yaptım birkaç tane insanlar için. Hamburger dükkanları, benim dükkan şeyim de var, mutfak tecrübelerim de var.
Ve iş kurmak benim için zor bir şey değil. Onu yaptım. Aynı anda dükkan geldi Şakayık Sokak Nişantaşı'nda. İlk markamı orada açtım. İlk markam olarak da MOC'u açtım. Ministry of Coffee dediğimiz. Şimdi zorluklara gelelim. Zorluklar neler çektim? Bir defa videolarımdan bir tanesinde zaten bunu çok anlatıyorum. Ortaklık çok çok zor bir şey. Yani dünyanın her yerinde zor bir şey. Ben Avustralya'da zorluk çekmedim. Çok ortaklarım vardı. Ama Türkiye'de çok dikkat edin. Bir yerde ortaklık yapacaksanız bir işte çok çok dikkat edin. Arkadaşlarınızla yapacaksanız o arkadaşlarınız bitecek. Arkadaşlarınızı bitirmek istiyorsanız zaten eve çıkın beraber. O da bitecek 6 ay bir sene içinde. Bunların hepsi tecrübe olarak yaşadığım şeyler. Demiyorum ki herkese oluyor. Tabii bunun içinde şanslı çıkan insanlarımız da var. Beraber arkadaşlarıyla iş kuruyor. 30 sene sonra hala çalışıyorlar. Var. Ama %80'i batma şansı çok daha yüksek. Ortaklarım, bir tane Avustralyalı ortağım vardı. MOC'un başlangıç hikayesi de Jimmy diye bir ortağım var Avustralya'da. Türk ismi Cumali. Cumali Bey bana <laughs> telefon açıyor bir gün. Ben diyor İstanbul'a geldim, sen ne yapıyorsun? Ben dedim dolaşıyorum, bakıyorum, İstanbul'u keşfediyorum, ne var ne yok diye. Aynı anda davet etti beni, Duble Meze diye bir yere davet etti. Akşamleyin bütün arkadaşlar orada toplanıyor, birkaç tane Avustralyalı falan. Neyse sabahın ikisine üçüne geldik. Tabii yani meze bardayız, yetler geliyor, biliyorsunuz orada biraz içki de oluyor. Ben Jimmy'yi göremiyorum, o beni göremiyor. Ne yapıyorsun Türkiye'de? Ben dedim kafe açmak istiyorum, kahve işine girmek istiyorum. Tamam dedi, beraber yapalım. Sabahın üçünde peçete üstüne ismini de bulduk. İmzalarımızı attık ki beraber bir şey başlatacağız. Bir iki hafta sonra para geldi. Banka hesabına dükkanı bulduk. Açacağız. Açmadan 2-3 gün evvel, 2-3 hafta pardon. Jimmy'den telefon geliyor. Sam diyor, senin diyor Türkçen kötü. Belediye işlerini yapamayacaksın. Onun için benim orada avukatlarım var. Onları ortak yapalım. Yaptığım en büyük hatalardan biri. Bir sene içinde yeni gelen ortaklarımız maalesef beni biraz kitlemeye çalıştılar, çıkartmaya çalıştılar, markayı elimden almaya çalıştılar. Benim de bir huyum var. Bir şey olmayacaksa biter benim için. Yani stres yapmama gerek yok. Ertesi gün başka bir şey başlatırım. İnatçı biriyim. Sattım. 1,5 sene sonra onları sattım. Çünkü bana satmak istemediler. Adamın hatta bana sözü hiç unutmam. Bana 10 milyon versen vermem sana. Sıkıntı yok. Bir hafta sonra Federal Coffee'yi açtım. Pardon. Bir hafta sonra Federal Coffee'yi açtım. Fabrikamız Tarabya'daydı. İlk dükkanımız Galata şubemizi açtık. Teşekkür ediyorum.
Kusura bakmayın, ağzım kuruyor. Yaştan gelen bir şey herhalde. Federal'i açtığım zaman da Federal'i açtığım ortağım 18 senelik arkadaşım. Avustralya'ya gelmişti. Bundan herhalde bir 20-25 sene evvel. Master'ını yapmaya. Master'ını yaparken orada 3 sene kaldı ve 3 sene ben ona yardım ettim, iş buldum. Neyse, çalıştık, arkadaşım. Onunla beraber Federal Coffee'yi açtık. Ve başarılı bir marka. Şu anda 14-15 şubeleri var. Federal'den ayrılmam 3,5-4 sene oluyor herhalde. Ondan da ayrılmamın sebebi, ya ortaklık yapıyorsun, çok yakın arkadaşım. Yine buna geliyoruz. Şimdi ben şirketin yüzüyüm mesela, kahve bende, seminerler benden çıkıyor, bütün konuşmalar benden çıkıyor. Ortağım kıskanmaya başladı bunu. Niye benim ismim çıkmıyor burada? Niye ben televizyona çıkmıyorum? Niye benim suratım gözükmüyor? Bir defa adamın kafası televizyon için yapılmış bir şey değil. Kitabı bile koyamazsın. Anladıysanız ne demek istediğimi orada. Neyse, ayrıldık. Olmadı, kıskançlık başladı, kötülük yapmaya çalıştı. Ben de kimsenin şeyine, ya Türkçe söylemesi nasıl olacak bilmiyorum burada, yanlış çıkabilir, kusura bakmayın ama kimsenin ağız kokusunu şey yapacak değilim. Onun için dedim sıkıntı yok. Kahve içiyorduk, tartıştı benimle, kahvemi bıraktım, aldım çantamı çıktım. Bir daha da geri dönmedim o şirkete. Bu 4 sene evvel, 5 sene evvel. Yürüdüm çıktım, avukatımı açtım. Dedim sen bunlardan devam et konuşmanı, ayrıldım ben. Oradan Coffee Headquarters başladık. Coffee Headquarters da benim Türkiye'de geçirdiğim son 11 senede geçirdiğim en kötü bir senem geçti orada. Yani mutlu değildim, istemediğim bir markaydı, sevmediğim bir markaydı ve gönlümden çalışamadım. Yani tutkuyla yapamadığım bir şeydi. Ben tutkuyla yapamazsam hiç yapmayayım daha iyi. Ortaklara dedim ki bakın 10 şubeye geldik ama ben mutlu değilim, sizden de mutlu değilim, sizden çalışmak istemiyorum. Ben çıkıyorum, benim hisselerim bu kadar, paramı verin, ben gidiyorum. Güzel bir ayrılık oldu. Hala arkadaşlarım, hala konuşuyoruz ve yardım istiyorlarsa yaparım yardımlarını hala. Biliyorlardı kendileri. <laughs> Onun için zor, çok zor bir zaman geçti. Yani 11 sene bana insanlar diyor ki abi buraya geldin, 4 tane marka açtın, çok başarılı şeyler yaptın ama arka planı çok çok az insan biliyor. Neler çektiğimizi, uykusuz akşamlarımız, hatta benim ilişkim Coffee Headquarters'ı açtığım zaman bir sene içinde çok şeyler kaybettim ben. Bir şirket kurduk, işlerim güzel gidiyor. Ben mutsuz olduğum için nişanlımdan ayrıldım. Kabahat ne onda ne bende ve hala beraberiz şu anda ama kötü bir zaman geçti. Motorumu kaybettim. Nişanlımdan daha benim için önemliydi. Burada değil, gelecekti gelmedi. Onun için söyleyebiliyorum bunu. Ama videoda görürse ben bittim zaten. Motorumu kaybettim aynı anda. Çünkü ortaklar korkuyorlardı motordan. Başak Hanım, nişanlım da o da gaza geldi. Sat, sat, sat. Motoru sattık. Ondan sonra şirketten çıktım. Başak bıraktı gitti. Dedim motor da gitti.
Yazık oldu. Motoru geri aldım gidip. İlk yaptığım şey oydu. Ondan sonra Espresso Bar. Ya zorluk çekiyoruz ama Türkiye'nin çok güzel tarafları da var yani. Bir gün oturuyorum, headquarters'dan tam çıkacağım. Avukatlarla bütün kağıt işlerimizi bitirmişiz. Bana telefon geldi. Osmanlı Gıda'dan, İzmir'den. Sam Bey, sizden oturup görüşmek istiyoruz. Biz bunlarla görüştükten sonra Espresso Bar'ın doğuşu, Osmanlı Gıda benim ortağım oldu ve Espresso Bar'ı Şaşkın Bakkal'da açtık. Dükkanlar çok güzel, şubeleşiyoruz, büyüyoruz ve satılık değil bu şube. Çünkü Osmanlı Gıda'nın bana ilk söylediği şey, abi 3 tane marka açtın, üçünü sattın. Bize geleceksen biz satmak istemiyoruz yani. Başarılı yapmak istiyoruz, büyük zincir yapmak istiyoruz. Türkiye'nin en iyi 3. nesil kahve zinciri olmak istiyoruz ama satmazsan seviniriz. Onun için kontratımda çok satışa karşı şeyler var. Danışmanlık yapmam yasak başka şirketlere falan. Ben bunların hepsini okeyim çünkü şirket ilk defa Türkiye'de 11 seneden sonra çok düzgün, aç olmayan, her şey bana gelsin, benim cebime girsin olmayan insanlarla iş yapmaya başladım. Bir sene oldu. Bir senede şu anda 5. şubemi açacağım çok yakında. Çok yakında 5. şube açacağız. Daha 3'ü açılmadı. Bir tanesi açıldı, 3'ü açılıyor 1-2 hafta içinde. Maalesef hepsini aynı anda açacağız. Diyorum ya bazen takılıyor Türkçe'de, onun için özür dilerim yine. Kendi kendime zorluk işler çıkardım yani. Dükkan geliyor, fırsat dedim ya, fırsat gelirse önünüzü kaçırmayın. Benim mentorum ve en sevdiğim iş adamı Richard Branson. Richard Branson, bilmiyorum belki tanırsınız, belki tanımazsınız. İngiltere'de Virgin Records, Virgin Atlantic, Virgin Airlines'ın sahibi. Adamdan bir şey, benim için çok önemli bir şey. Önüne bir şey çıkarsa, bir fırsat çıkarsa, o işi bilmesen bile iyi bir fırsatı alacaksın o fırsatı eline, yani kaçırmayacaksın. Ondan sonra öğrenmeye başlayacaksın. Benim 1982'de yaptığım aynı şey. Oradan ben bunu bilmeden başladım zaten. Önüme bir fırsat çıktı. Kahveden hiçbir bilgim yok. Sadece kahve içmesini seviyorum. Oradan dedim bu güzel bir fırsat, rahat bir fırsat. Çok insan şey zannediyor ya, kafeler çok rahat bir işletme. Aynı şey benim kafamdan da geçiyordu. Aldıktan sonra öğrendim ne kadar zor bir iş. Ya bize şu anda çok fazla franchise inquiry geliyor, başvurusu geliyor. Çoğu insan çok kolay bir iş zannediyor kafeyi. Hatta beyefendi geldi bir sene evvel. Ben dedi franchise istiyorum, franchise açmak istiyorum. Benim bir huyum var, franchise'lerle bir saat, 2 saat oturup bir kahve içerim. Onları tanımak istiyorum. Aynı kafada mıyız, değil mi? Çünkü ismini veriyorsun. Franchise kendi dükkanının büyük bir marka yapacaksın ve o ismi veriyorsun birisine güvenerek. Benim güvendiğim çok insan yok.
Beyefendiyle konuşurken abi dedim bana tam niye yapmak istediğini bunu söyle. Çünkü yani genç birisi değildi, 20-30 yaşlarında değil. Vardı bir 50 yaşlarında beyefendi. Yaştan alakası yok bunun. Sadece bilmek istiyorum niye açmak istiyor. Beyaz yakadan gelmiş birisi. Cevabı buydu. Karım evde çok güzel yemek yapabiliyor. Kafede de yapsın herkese yemekler. Çok güzel para yaparız. Ha dedim evde 4-5 tane yemek çıkartmak ben uykumda yaparım. Ama dedim kafelerde yemeklerin hepsini aynı çıkartmak çok zor bir şey. Ya böyle şeylerle çok karşılaştım. Bir hanımefendi geldi, aynı şey franchise istiyor, bu federaldeyken oldu. Hanımefendi dedim yani belli şoförü getirdi, kadın giymiş milyon dolarlık elbiseleri. Sordum niye? Yine bir saat oturduk. Çok güzel bir hanım. Bana söylediği şey, ben dedi arkadaşlarımla devamlı kafelere gidiyorum. Kendi kafem olsun, hepsi bana gelsin, oturalım, sohbet edelim, kahve içelim. Teşekkür ederim, onu da gönderdik. Yani bu şeyler olmuyor. Çok çok dikkat etmemiz lazım. Zorluklara çok çok girmedik ama Türkiye'de çektiğim zorlukları ben Singapur'da 1,5 sene iş yaptım. Hong Kong'da bir 8 ay kafeler kurduk yine. Tayland'de, hatta İtalya'da eğitim yaptım, eğitim verdim ve orada da işler yaptım. Türkiye'de yaptığım işlerin en zor şeyler Türkiye'de belediyelerle ve elemanlarla oldu. Vaktim bitiyor, çok çok az vaktim var. Ufak bir şey söylemek istiyorum. Eleman çalıştırmak çok zor Türkiye'de. Siz şimdi çok güzel bir şeyler yapıyorsunuz. Sordum çünkü bugün. Bilmiyordum, kusura bakmayın benim suçum. Acıbadem Üniversitesi'nin sağlık tarafından olduğunu öğrendim bugün. Daha çok gastronomi için çağırıyorlar beni. Sağlık bizim için çok çok önemli bir şey ve hepinizi tebrik ediyorum. İnşallah istediğinizin çok daha üstüne varırsınız mı denir bilmiyorum ki. Yani başarılar hepinize. Yaptığınız çok güzel bir şey. Türkçe bu kadar çıkıyor. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Vakit bitmiş. Teşekkür ederim.